Cansın, iç ve dış gündeme dair sıcak başlıklar var. Onlardan birisi İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları, elbette son durum, ateşkes nasıl sağlanır? Buna yönelik Ankara nasıl adımlar atabilir? Yine insani durumun iyileştirilmesi, hasta ve yaralıların tahliyesi için atılacak adımlar kabinenin gündeminde masada olacak. Yine dünyanın e, Tel Aviv yönetimine baskı yapması gerektiğini vurguluyor Başkan Erdoğan her konuşmasında. Bu konunun da gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Bir taraftan Netanyahu hükümetinin savaş suçlusu ilan edilmesi için de girişimler devam ediyor. İsrail'in Atom Enerjisi Kurumu tarafından denetlenmesi de yine bugün masada olacak başlıklar arasında. Bir taraftan savunma sanayi son dönemlerde gündemimizde. Buna dönük de Amerika Birleşik Devletleri'nden F on altı tedarik süreci, bir taraftan da Avrupa'dan kırk adet Euro Typhoon Typhoon, e, Typhoon uçağı satın alınmasıyla ilgili de son durumun değerlendirileceğini söyleyebiliriz. İç siyasete baktığımız zamansa anayasa çalışmalarının anayasa değişikliği için e, öne çıkan başlık olduğunu söyleyebiliriz. Bu konuda yapılan hazırlıklar toplantıda değerlendiriliyor olacak. Başkan Erdoğan'ın Almanya ziyareti dönüşünde önemli bir açıklaması vardı. elli artı bir sistemi değişir mi sorusuna verdiği yanıt da değişmesi isabetli olur demişti. Dolayısıyla bu açıklamanın yansımalarının da ele alınacağını söyleyebiliriz. Bir taraftan Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki yetki krizinin çözümü için de yine kısa ve uzun vadede yapılacaklar da kabinenin gündeminde olacak. Son olarak da Aralık'ta başlayacak asgari ücret süreci enflasyonla mücadelede yine kabinede gündemde olacak.